Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nın iki yıldır başarıyla yürüttüğü sağlık turizmi projesinin bölgesel hale getirilmesi için ilk adım atıldı. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erkut Çelebi'nin ev sahipliğinde düzenlenen toplantıya TOBB Yönetim Kurulu üyesi ve Rize Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Şaban Aziz Karamehmetoğlu, Ordu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Adil Levent Karlıbel, Giresun Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Hasan Çakır Melikoğlu, Gümüşhane Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İsmail Akçay, Trabzon Ticaret Borsası Başkanı Eyüp Ergan katıldı. Doğu Karadeniz Bölgesel Sağlık Turizmi Projesi'nin yol haritası oluşturuldu. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası ve Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı yöneticileri ve uzmanları yürütülen ve planlanan projelerle ilgili bir araya geldi. Mesleki Eğitim İşbirliği Protokolü kapsamında Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nın da yönetiminde yer aldığı Borsa İstanbul Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile Profesör Doktor Necmettin Erbakan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Protokol Yürütme Kurulu toplantıları gerçekleştirildi. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nda kapasite raporuna sahip üretici firmalara yönelik karbon ayak izi yönetimi için veri toplama ve kurumsal karbon ayak izi hesaplama eğitimi gerçekleştirildi. Toplantıya Başkan Yardımcısı Ali Haydar Baş katıldı. Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın yüz altmış yedinci Yönetim Kurulu toplantısı Gümüşhane'de gerçekleştirildi. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Üyesi Ahmet Akyüz'ün organizasyonuyla Trabzon'a gelen Suudi Arabistanlı gazeteci ve sosyal medya fenomenleri T T S O'yu ziyaret etti. İzlenimlerini paylaştı. İstanbul Fuar Merkezi'nde düzenlenen C F, İstanbul İnşaat Endüstrisi İhracat Fuarı'nda stand açan Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası, oda üyesi firmaların yeni uluslararası işbirliklerine imza atmasına zemin hazırladı. Irak ve Lübnan heyetleriyle yapılan görüşmelerde iş insanlarının karşılıklı organizasyonlarla bir araya getirilmesine ve işbirliği yapılmasına yönelik fikir birliği sağlandı. Türkiye'nin Batum Başkonsolosu Adnan Altay Altınörs, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği desteğiyle geliştirilen, kadınların tarımda daha etkin olmaları ve katma değerli ürün üretmelerinin hedeflendiği Tarımda Kadın Eli projesi kapsamında eğitimler başladı. Toprağın yeni dönemine birlikte hazırlanalım sloganıyla düzenlenen Kadın Çiftçi Eğitim Kampı'nda katılımcılara, gübrelemeden ürünlerin pazarlanmasına kadar tarım ürünleri ve katma değerli hale nasıl getirileceğiyle ilgili bilgiler veriliyor. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nın maden, beton, çimento ve mermer sektöründe faaliyet gösteren firmalarının yer aldığı ikinci Meslek Komitesi üyeleri istişare toplantısında bir araya geldi.
Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası tarafından yürütülen ve Ticaret Bakanlığı'nın HİSER projeleri çerçevesinde desteklediği Trabzon Sağlık Turizmi Projesi değerlendirme toplantısı gerçekleştirildi. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası üyesi firmalara dijital pazarlama eğitimi verildi. Dünyanın en büyük turizm fuarları arasında yer alan yirmi sekizinci Doğu Akdeniz Uluslararası Turizm ve Seyahat Fuarı'nda Trabzon bir standla tanıtıldı. Trabzon Valiliği, Trabzon Büyükşehir Belediyesi ve Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nın ortaklaşa açtığı stand büyük ilgi gördü. Doğu Akdeniz Uluslararası Turizm ve Seyahat Fuarı'na katılmak üzere İstanbul'da bulunan Trabzon heyeti, Trabzon Dernekleri Federasyonu'nu ziyaret etti. Özellikle kentin yabancı ülkelerde tanıtımına yönelik düzenlenecek etkinliklerle ilgili istişarede bulunuldu. İstanbul'da gerçekleştirilen Uluslararası Trabzon Yarım Maratonu basın lansmanına Gençlik ve Spor Bakan Yardımcısı Enes Eminoğlu, Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erkut Çelebi, Türkiye Atletizm Federasyonu Başkanı Ahmet Karadağ, Vakıfbank Genel Müdür Yardımcısı Ferkan Merdan ve çok sayıda basın mensubu katıldı. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erkut Çelebi, Genç MÜSİAD Trabzon Şubesi üyeleriyle bir araya geldi, oda olarak iş dünyasına verilen destekleri anlattı. Hopa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Osman Demircioğlu, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti, çeşitli işbirliği konularıyla ilgili istişarede bulundu. Ticaret Bakan Yardımcıları Volkan Ağar, Mustafa Tuzcu ve Sezai Uçarmak, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nda düzenlenen Trabzon İş Dünyası ile istişare toplantısına katıldı. İş insanlarının talep ve çözüm önerilerini dinledi. Ticaret Bakanlığı ve Türkiye İhracatçılar Meclisi tarafından düzenlenen ve Ocak ayı dış ticaret rakamlarının açıklandığı basın açıklaması Trabzon'da düzenlendi. Programa Ticaret Bakanı Profesör Doktor Ömer Bolat, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Tim Başkanı Mustafa Gültepe katıldı. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Şadan Eren, Yönetim Kurulu Başkanı Erkut Çelebi, Meclis Başkanlık Divanı ve Yönetim Kurulu üyeleri, AK Parti Trabzon İl Başkanı Sezgin Mumcu'yu ziyaret etti. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası ile Trabzon Barosu tarafından düzenlenen İş Hukuku Eğitim Seminerinde, oda üyesi firma temsilcilerine iş hukuku, bu konuda açılan davalar ve diğer konularla ilgili detaylı bilgiler verildi, soruları yanıtlandı. Milli Eğitim Bakanlığı ve Genç Başarı Eğitim Vakfı tarafından düzenlenen Genç Biz Girişimcilik Zirvesi'nde konuşmacı olarak yer alan Başkan Yardımcısı Ahmet Kazaz, gençlere geleceğin meslekleri, kariyer planlaması başta olmak üzere çeşitli konularda görüşlerini aktardı.
Akçaabat Şinik Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu toplantısı, Trabzon Valisi Aziz Yıldırım Başkanlığında gerçekleştirildi. Trabzon'u sağlık endüstrisinde önemli bir yere taşıması beklenen kişiye özel implant altyapısının geliştirilmesi ve ticarileştirilmesi projesinin protokolü, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası, Karadeniz Teknik Üniversitesi ve Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı arasında imzalandı. Sektörlerin talep ettiği niteliklerde eleman yetiştirilmesini amaçlayan Nitelikli İşgücü Yetiştirme Programı kapsamında yapılacak çalışmaların planlandığı toplantıya Başkan Yardımcısı Ahmet Kazaz katıldı. Top Trabzon Genç Girişimciler İcra Kurulu üyeleri, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nda düzenlenen değerlendirme toplantısında bir araya geldi. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası tarafından düzenlenen İngilizce eğitmeni Taner Çağlı tarafından verilen İngilizcenin Matematiği semineri büyük ilgi gördü. otuz altıncı Vergi Haftası nedeniyle Gelir İdaresi Başkanlığı ve Trabzon Defterdarlığı Heyeti, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret eden çeşitli kişi ve kurum temsilcileriyle projeler konusunda görüş alışverişinde bulunuldu. Başkan Çelebi ve yönetim kurulu üyeleri çeşitli açılışlara katıldı, oda üyelerini ziyaret etti.
Gel yanıma tut elimi, bilmez misin kıymetimi? Baktığım her yerde seni görüyorum ya. Gel yanıma tut elimi, çıktım yola dönmem geri.
Demoni sevdalisam forikala kuşaka forikala ku.
Gül içkimi sivarida başka şaçkimire dog içkıdas gülü içkimi.